konuşmuş olacağız. E, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. E, umarım iyisinizdir e, ve umarım e, günleriniz güzel geçiyordur. Şimdi bir iki dakika daha bekleyelim ve ardından e, devam etmiş olalım. E, bizleri genel anlamda hem Bitcoin'de e, hem altcoin'lerde ve dünya piyasaları tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ben de e, son hazırlıklarımı yapıyorum ve ardından devam edeceğiz arkadaşlar. Tamamdır, şu şekilde. Bir iki dakika daha bekleyelim ve ardından devam edelim. E, bizleri genel anlamda hem Bitcoin'de e, hem altcoin'lerde e, ve dünya piyasaları tarafında neler bekliyor olabilir? E, bunların detayları ile ilgili konuşmuş olalım. Ben de son hazırlıklarımı yapıyorum. Ee, Onur Bey teşekkürler, hoş geldiniz. Ee, The Pied of Piper, sen de hoş geldin. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi e, Bitcoin'deki genel görüntüyle ilgili konuşacağım arkadaşlar. Yani evet, e, fiyat gayet güzel yükseldi ama e, yaklaşık kaç gündür e, bildiğiniz üzere yatay bir şekilde gidiyor. E, akabinde bizleri önümüzdeki günlerde e, hani piyasada neler bekliyor olabilir? E, bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Şimdi şu şekilde, isterseniz daha fazla kimseyi bekletmeden başlayalım. Ee, İsmet Bey teşekkürler. Ee, sizler de hoş geldiniz. Ee, Necmettin Bey teşekkür ederim. Ayhan Bey teşekkürler. Ee, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de ne oluyor? Ee, bakın e, sizlere ne söylemiştim Bitcoin tarafında zaten e, şu alanın e, sizlere önemli bir direnç alanı olduğunu, yaklaşık yirmi üç bin sekiz yüz dolar seviyelerinin e, söylemiştim ve Bitcoin e, bakın o bölgeden e, şu anlık bir geri çekilme e, ge-, göster-, e, geri çekildiğini görüyoruz. Şimdi sizlere şu kırmızı çizgi, bakın kısa vadede açtım grafiği. Kısa vadede, e, şöyle bakın şu kırmızı çizginin, e, önemli bir direnç alanı olduğunu, e, kaç gündür Bitcoin'de söylüyorduk. Ve bununla birlikte, e, bakın fiyat bu alandan zaten beklediğimiz şekilde, e, yaklaşık yirmi üç bin beş yüzlere kadar geri çekildi. Ha, buradaki yani, e, kısa vadedeki bu geri çekilme devam edebilir mi? E, benim gözümde hala etme ihtimali var.
Yani tamam, belki fiyat şu an hala orta ve orta uzun vadede güçlü duruyor ama bu kısa vadedeki geri çekilmeyeceği anlamına gelmiyor. Bakın ilk başta temel anlamda bunları söylemek istiyorum. Çünkü ne yaptı Bitcoin? Bakın kısa bir özet geçelim. İlk başta yaklaşık yirmi üç bin dokuz yüz dolar seviyelerine doğru bir iğne attı. Akabinde yükseldi ve yirmi üç bin, yirmi dört bine doğru bir iğne attı. Sonra tutunamadı ve geri çekildi. Ve ondan sonra tekrardan yükseldi ve yaklaşık yirmi dört bin iki yüz dolar bandına iğne attı ve ondan sonra gördüğünüz üzere tekrardan geri çekildi. Şimdi burada şu bölgede biriken likiditeleri bakın Bitcoin şuradaki hareketiyle birlikte almış oldu. Şurada biriken likiditeleri bu bölgede aldığını görüyoruz. Peki bundan sonra Bitcoin'de ne olabilir? Bakın arkadaşlar, bizim bundan sonra eğer Bitcoin tarafında bu yukarı yönlü momentumun devamını istiyorsak, benim açımdan fiyatın şu an ilk başta yaklaşık yirmi dört bin dolar seviyesinin üzerine doğru bir kırılım sergilemesi gerek. Yani tekrardan bu kırmızının üzerinde artık tutunması gerek. Çünkü bakın şu şekilde gelen satışlar genel anlamda böyle arkasında, e, iğne bırakan satışlar hiçbir zaman güzel karşılanmamıştır. Bunun mesela bir örneğini sizlere birçok örneğini verebilirim ama yakın bir tarihten verelim örneğini. Mesela Bitcoin bakın şurada aynı şekilde iğne ile olan bir yükseliş bırakmıştı. Yaklaşık on yedi bin ile on sekiz bin arasındayken ve sonra zaten kademe kademe tekrardan on altı bine düştü. Şimdi o yüzden burada iğne ile olan, e, düşüşlerin ben güzel olduğunu düşünmüyorum. Ki mesela bir örneği de şu bölgede var. Bunda fi-, e, Ağustos ayındayız. Ağustos ayında yaklaşık yirmi dört bin beş yüz ila, e, yirmi beş bin yüz dolar seviyesinden bakın gördüğünüz üzere kademe kademe geri çekildi. Yani o yüzden, e, temel olarak söylemek istediğim şey şu. Belki, e, Bitcoin, e, hala orta ve orta uzun vadede güçlü duruyor olabilir ama, e, bu kısa vadede zayıf durduğu anlamını değiştirmiyor. Bakın ne dedim? Orta ve orta uzun vadede hala güçlü bir görüntü var. Ama kısa vadede dikkatli olmamız gereken bir görüntü olduğunu ben düşünüyorum. Ö-, özellikle şu an Bitcoin tarafında. Ya o yüzden dikkatli olalım. O yüzden bu alanı dikkatlice izleyelim ve neler olabilir bunlarla ilgili görelim. Yani temel olarak söylemek istediğim şeylerden birisi bu. Dikkatli olacağız, e, ve adım adım gideceğiz. Ha, Bitcoin yukarı yönlü hareketlerde zaten şu bölge üzerinde tutunursa, e, yaklaşık yir-, yirmi dört bin dolar seviyesi üzerinde, e, bu bizlere zaten yukarı yönlü momentumun, e, Bitcoin tarafında devam edebileceğini gösterir. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde, e, bizim açıkçası yirmi iki bin üç yüz dolar seviyesinin altına doğru, e, herhangi bir kırılım görmememiz lazım.
O yüzden bu verdiğim seviyeler bizim için önemli. E, bunları zaten, e, yakından takip ediyoruz. Yani kısa vadede söylemek istediğim şey bu. Hani evet, orta orta uzun vadede zaten birazdan değerlendireceğiz. Hani güçlü bir görüntü olabilir. Ama kısa vadede fiyatın geri çekilme ihtimali masada ve mevcut. Şimdi günlük grafiği alıyorum. Peki günlük grafikte son durum ne? Bir de, e, ona bakmış olalım şu şekilde. Şimdi günlüğe baktığımda ise bakın kısa vadedeki bir kenara bıraktık. Günlükte şu an fiyat güçlü duruyor. Yani özellikle şu alanlara doğru geri çekilse mesela yaklaşık yirmi iki bin yüz altmış ile yirmi bir bin üç yüz dolar seviyesine doğru bir geri çekilme gösterse bile burası bizim için hala önemli bir destek alanı. Özellikle Bitcoin'de kısa vadede yirmi iki bin ile yirmi bir bin beş yüz dolar seviyesi. Ve bu bölgenin <laughs> altına doğru bir kırılım görmediğimiz sürece ben pek sıkıntı görmüyorum. Özellikle orta vadede. Çünkü fiyat şu şekilde bir hareket yapmak isteyebilir. Bu bölgeye doğru bir teste gelip bu bölgeden, e, tekrardan yükselmek isteyebilir. Ya o yüzden burada yirmi iki bin ile yirmi bir bin beş yüz dolar seviyesi, e, bizim için şu an önemli bir alan. E, ve o alanın korunumunu görmemiz lazım. Şöyle yazılan sorulara da ara sıra bakma, bakmış olalım. E, bu arada yayına like atan arkadaşlara teşekkürler. E, atmayanların canı sağ olsun diyelim. E, İlyas Bey vururlar tepesine anamurmuzu gibi tepeye vurmuş demiş. Yukarıda, e, aşağıda olabilir yani demiş. Mesela, e, dediğimi doğru anlayam-, anlayamayan bir arkadaşımız. Ne diyorum? Bakın kısa vadede fiyatın geri çekilme ihtimali var demek yukarı gidecek demek değil. Kısa vadede fiyatın geri çekilme ihtimali var demek bu. Yani çok basit bir cümle. Kısa vade ne demek? Saatlik grafiği açtığınızda fiyatın yaklaşık yirmi bir bin ile yirmi iki bin arasına doğru bir düzeltme yapma ihtimali var demek. Bakın büyük bir düşüşten bahsetmiyorum burada. Kısa vadede sadece bir geri çekilme diyorum. Ama orta ve orta uzun vadede ne dedim? Günlük grafiği açıp günlükte fiyatın yukarı gitme ihtimali var dedim. Eğer fiyat bu alana doğru bir geri çekilme gösterirse yaklaşık yirmi iki bin ile yirmi bir binlere doğru bu bölgeden tepki alıp tekrardan yoluna devam etme ihtimali var dedim. Yani bu cümlem bence gayet açık bir cümle, burada kullandığım cümleler. Yani size şunu desem ve fiyat size şunu desem ben yayında. Evet arkadaşlar, Bitcoin önümüzdeki bütün saatler boyunca yükselecek. Bir sonraki hedefi yirmi beş bin, sonra otuz bin desem daha mı mutlu olacaksınız yarın bir gün fiyat düşse? Ya elimden geldiğince çok açık ve net bir şekilde sizlere beklentimi hem kısa vadede hem de orta ve orta uzun vadede paylaşıyorum zaten.
Hani burada, e, anlaşılmayacak bir şey yok. Hem yukarı hem aşağı gibi bir söylemim de yok. Orta ve orta uzun vadede güzel bir görüntü var. Fiyatın hala yukarı gitme ihtimali var. Fakat önümüzdeki yetmiş iki saat içinde saatlik grafiğe baktığınızda ve on beş dakikalık grafiğe baktığınızda fiyatın hala bir geri çekilme, e, ihtimali var. O yüzden, e, bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var diyorum. Ya bunlar bizim için gerçekten önemli seviyeler. O yüzden dikkatli olalım. E, bakalım neler olacak. E, zaten bunları, e, görmüş olacağız. Yani bu alanlar, e, özellikle orta ve orta uzun vadede, e, yirmi bir bin beş yüz, e, ve yirmi iki bin dolar seviyesi, e, bizim için önemli bir destek bölgesi, e, ve fiyatın bu alandan bir tepki alma ihtimali var. E, eğer bu alanın altına doğru bir kırılım görürsek, e, bu bizler için hiç pozitif karşılanmaz ve fiyatın tekrardan yaklaşık on dokuz bin ile on sekiz bin dolar seviyesine doğru, e, bir geri çekilme gösterebileceğini gösterir. Yani o yüzden bu verdiğim alanları, e, yakından takip edelim. Şimdi bir de isterseniz, e, Ethereum tarafına bakalım. Yani Ethereum'da, e, bizleri ne bekliyor olabilir? Bunları da değerlendirmiş olalım. Şimdi Ethereum'da da bakın Ethereum şu an bin altı yüz yetmiş sekiz dolar seviyesinden işlem görüyor. Ki sizlere Ethereum'da kaç gündür e, bu alanın önemli bir direnç alanı olduğunu söylüyorum ama şu an Ethereum, e, Bitcoin'e nazaran daha güçlü duruyor. Bakın baktığımızda Ethereum'un şu an görüntüsü benim gözümde daha güçlü. Çünkü Bitcoin düşerken, e, Ethereum'a baktığımızda, e, açıkçası, e, yukarı yönlü momentumun devam ettiğini görüyoruz. Bakın şu şekilde bin altı yüz seksen dolar seviyelerinde, e, şu an Ethereum işlem görüyor. Şimdi bizim, e, burada aşağı yönlü hareketlerde bakın şu bölgenin altına doğru yaklaşık bin üç yüz elli ile bin üç yüz dolar seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. Yaklaşık bin üç yüz elli ile bin üç yüz dolar seviyesinde. Şu an bir Ethereum Bitcoin'e nazaran daha güçlü duruyor ve yukarı gitme ihtimali var. Ama bu de-, demek değil Ethereum ardına bakmadan yükselecek demek değil. Yani o yüzden, e, dikkatli olalım. Hani bizim burada yaklaşık Ethereum'da bin üç yüz ile bin üç yüz elli dolar seviyesinin altına doğru, e, herhangi bir kırılım görmememiz lazım. E, ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim bin sekiz yüz on dokuzda, e, bin sekiz yüz yetmiş dolar seviyesinin üzerine doğru bir atılım görmemiz gerek. Yani o yüzden burada bu verdiğim seviyeleri, e, yakından takip etmenizde, e, fayda var arkadaşlar. Özellikle Ethereum zaten, e, önümüzdeki saatlerde şu alanın üzerine kırabilirse kendini, E, yaklaşık bakın bin sekiz yüz üç, bin sekiz yüz yirmi dolar seviyesiyle bin sekiz yüz altmış iki dolar seviyesinin üzerine doğru. E, bu bizlere zaten yukarı yönlü momentumun, e, Ethereum tarafında devam etme ihtimali olduğunu gösterir. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde de bizim bin üç yüze bin üç yüz elli dolar seviyesinin altına doğru, e, bir kırılım görmememiz lazım. Yani o yüzden burada, e, bu verdiğim seviyeleri, e, yakından takip etmenizde, e, fayda var arkadaşlar. Şimdi bir de hemen zaman kaybetmeden, e, bizlere altcoin'ler tarafında neler bekliyor? E, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Şu şekilde. Total iki grafiğine baktığımızda arkadaşlar, e, altcoin'lerin de şu an önemli bir direnç alanına geldiğini görüyoruz. Bakın Total ikide beş yüz yetmiş iki puan seviyesiyle beş yüz doksan puan seviyesi, e, bizim için, e, şu an önemli bir direnç alanı ve bizim altcoin'lerde bu bölgenin üzerinde, e, bir tutunabilirlik görmemiz lazım. Yani aşağı yönlü hareketlerde bizim beş yüz on dört puan seviyesinin altına doğru da, e, bir kırılım görmememiz lazım. Şu an altcoin'lerde açıkçası güçlü duruyor. Bakın saatlik grafiği alıyorum. Saatlik grafikte de Total iki tarafında, yani genel anlamda, e, altcoin'ler tarafında güçlü bir görüntü var. Yani o yüzden burada temel olarak söylemek istediğim şey, e, dikkatli olmak ve adım adım gitmek. Zaten, e, bakalım neler olacak. E, bunları, e, hep birlikte görmüş olacağız arkadaşlar. Ama hani şu an dikkatli olmakta ve adım adım gitmekte, e, ben fayda olduğunu düşünüyorum. Yani bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Şu an altcoin'lerde bir satış yiyor. Bakın şöyle Ethereum grafiğine de bakalım. Şu an Ethereum hala sabit dururken, e, genel anlamda altcoin'lerin, e, bir satış yediğini görüyoruz. Evet. Merhaba, iyi akşamlar. Dünya genelinde, e, hala enflasyon devam etmekte. Sizce tekrar on beş on altı K hatta on iki on üç K gelme ihtimali nedir İlerleyen zamanlarda demiş. E, şimdi şöyle, bunu, e, Bitcoin'in grafiğine bakarak yorumlayabiliriz. Bu da şu şekilde olur. Şimdi biz ne dedik? Geri çekilmelerde ilk durağımız, bakın geri çekilmelerde ilk durağımız yaklaşık şu alanlar. Bir dakika, şunları bir sileyim arkadaşlar. Şöyle.
Bakın ilk geri çekilmelerde ilk durağımız yaklaşık yirmi bir bin beş yüz ile yirmi iki bin dolar seviyesi. Yani o alan bizim için Bitcoin tarafında önemli bir destek alanı. Ve bizim burada yukarı yönlü hareketlerde Bitcoin'de en azından fiyat tarafında yirmi dört bin dolar seviyesi üzerine doğru bir kırılım görürsek, e, bu da bizlere yukarı yönlü momentumun Bitcoin tarafında devam edebileceğini gösteriyor. Ya o yüzden ben bu alanları yakından takip ediyorum. Yani bu alanların bizler için e, ne kadar önemli destek ve direnç bölgeleri olduğunu biliyoruz. Hani özellikle aşağı yönlü hareketlerde yaklaşık yirmi bir bin beş yüz ve yirmi iki bin dolar seviyesinin altına doğru e, bir kırılım görmememiz lazım. E, yukarı yönlü hareketlerde de eğer yirmi beş bin dolar seviyesinin üzerine doğru e, bir kırılım görebilirsek, e, bu da bizlere e, Bitcoin'de yukarı yönlü momentumun devam etme ihtimali olduğunu gösteriyor. Yani o yüzden burada bu verdiğim alanları e, yakından takip edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük e, genel olarak bu kadar olsun. E, herkese tekrardan hayırlı geceler dilerim. E, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında ve videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. E, herkese tekrardan hayırlı geceler. E, kendinize